Çok değerli takipçilerimiz, sosyal medya takipçilerimiz ve çok değerli velilerimiz, aynı zamanda da girişimci arkadaşlarımız, hepinize selamlarımızı iletiyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz özellikle öğrenci arkadaşlarımız ve öğretmen arkadaşlarımız bir 15 tatili yaşayacaklar. Biz de burada belli çalışmalar yapacağız. Bu noktada öğrencilerimize kafamızda belirlediğimiz bazı tavsiyeler var. Onlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar 15 tatilin birinci haftası yarın itibariyle, pazartesi itibariyle başlıyor. Eğer çalışmak istiyorsanız, iyi çalışmak istiyorsanız mutlaka bu anlamda odaklanmalıyız ve kendimize bir program yapmalıyız. Şimdi bununla ilgili birkaç şeyden bahsedeceğim. Arkadaşlar özellikle yarın, bakın her pazartesi bizim için biliyorsunuz değerli, önemli. Yarın için kendinize LGS'de yüksek puan almak isteyen arkadaşlardan bahsediyorum bu arada. Yani kendi çıtasının şu an 60-90 aralığında bir şeyler çıkartmak isteyen arkadaşlar. Yani 90 tane LGS sorusundan işte 50'si sözel, 40'ı sayısal. Bu 90 sorunun işte şu an 60-65 bandında yapıp ama belki yarın bir gün dereceye oynayacak arkadaşlardan bahsediyorum. Arkadaşlar bu bir hafta sizin için gerçekten biliyorsunuz söylemeye çok da gerek yok. Çok anlamlı, çok değerli. Onun için sabah 10'a bir sözel denemesi koyarak başlarsanız bence çok verimli olur. Biliyorsunuz sözel denemeleri 50 soru ve 75 dakikadan oluşuyor. Sonra bunları bitirdikten sonra işte 10, 11, 15 gibi bunlar bitmiş olacak. Sonrasında bir 30 dakikalık bir ara koyarsanız kendinize 11.45-13 arasında da arkadaşlar 13.05 gibi de 80 dakikalık biliyorsunuz bir sayısal denememiz var. Yine 20 matematik, 20 fenden oluşan yine böyle bir deneme koyun. Yani şurada işiniz saat 1'de bitmiş oluyor. Ve birden sonra da arkadaşlar oturup bunların doğruları ne, yanlışları ne, bunları çıkarttıktan sonra yapacağımız şey deneme analizi. Orada hangi konularda benim eksiğim var? Yani genel bu zamana kadarki işlediğiniz yerlerden olacak şekilde denemeler bulursanız oturup sonrasında bunları tek tek cevaplayacaksınız. Baktınız özellikle üslü sayılardan ciddi hata var. Ya da kareköklü ifadelerden ciddi hatalar var. Paragraftan ciddi hatalar. Bunlara yoğunlaşacaksınız. Aslında arkadaşlar yapmak istediğimiz şey böyle çok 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 büyük işler değil. Sizler çok daha büyük işleri yapabilecek kapasitedeki öğrencilerken ülkemizde olan bir sınav dayatmasıyla uğraşmak durumundasınız. Ama bununla milyon öğrenci, 1 milyon öğrenci bu işle uğraşıyor.
Hedefi olan öğrenci sayısı çok daha az. Çok iyi nitelikli liselere hedefleyen öğrenci sayımız tabii ki daha az olacak. Çünkü başarmak hiç kolay bir şey değil arkadaşlar. Hiç kolay değil. Bu anlamda eğer 15 tatilin bu hafta içi günlerin her birinde birer böyle deneme çözerseniz, sabah sözel, sonra sayısal, sonra deneme analizi sizin için çok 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 faydalı olur. Bu anlamda bunu özellikle belirtmek istedim. Denemeli bir gün geçirmeniz dileğiyle diyorum arkadaşlar. Denemenizi çözün ve arkadaşlarınıza, rakiplerinize farkı bu şekilde atın. Mutlaka deneme analizlerini yapın ve sonuca beraber bir şekilde inşallah ulaşalım. Bizi de arkadaşlar sosyal medyalarınızdan takip ederseniz, YouTube kanalımızda büyüyen bir YouTube kanalımız var. Instagram sayfalarımız büyüyor. Bu anlamda buralardan bizi takip ederseniz bu tarz içeriklerin bizim için çok daha değerli olduğunu bilmenizi isteriz. Şu an biz 78. videomuzu çekiyoruz. Bunları her birini tek tek sayıyorum. Çok önemli çünkü büyük hedeflerimiz var. Bunlara biz de beraber, sadece sizin hedefleriniz yok, bizim de hedeflerimiz var. Beraber ulaşacağız arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.